Dördüncü periyottayız artık. Karşılaşmada final periyoduna Ares'le Ted başlayacak oyuna. Ares bıraktı Can Oktay. Can Oktay hücum alanında. Can Oktay indirdi. İzdoruk, Mehmet Asaf. Ares. Ares geldi. Ares turnikesi, faul düdüğü var. İki serbest atış kullanacak Ares Tokgöz faul çizgisinden Ted adına. İlk atış başarılı Ares. 47-28 yaptı skoru. 19 sayıya yükseltti aradaki sayı farkını. Ted adına Ares. İkinci atışta başarılı. 48-28. Koray başlattı oyunu. Mete ile geliyor. Petna hücuma. Mete. Mete bıraktı Koray. Arhan hareketli. Koray. Mete. Mete döndü. Koray tekrar. Koray. Top kepçeledi Koray. Volkan. Volkan diyorum baba. <laughs> Can. Can Gökçe. Can dizlerinin üstüne kalktın abi. Hücum süresi sona erdi. Steps var zaten. Dizlerinin üstüne kalktı. Ares başlayacak oyuna. Ares bıraktı Can Oktay. Can geldi hücum alanına. Doruk. İz Doruk geldi içeriye. Steps kararı var. Koray başlattı oyunu. Mete. Petna hücumu. Mete. Mete döndü. Koray. Mete tekrar. Mete üçlüğü geldi. Çemberde yumuşayan top Ares. Arhan baskısı var. Ares kaptırmadı, dondu. Can araya girdi ama Mehmet Asaf. Pas yüksek, iz. Döndü terse. Can Oktay içeride, Mehmet Asaf dönmek istedi. Topu dışarı gönderdi. Petna başlattı tekrar oyunu. Mete. Mete hücum alanında. Mete döndü Arhan. Arhan geldi. Can Gökçe. Can Gökçe bıraktı. Ali Aras. Mete. Mete indi içeri. Mete turnikesi döndü pas. Can alamadı o pası. Top oyun dışında. Emir geliyor oyuna. Ali Aras oyun kenarında. Petna'da.
Can Oktay. Ares Tokgöz. Ares geldi. Ares. Mehmet Asaf. Can Oktay. Can Oktay döndü içeride. Can Oktay işte olmadı. Tekrar aldı reboundunu. Can Oktay tekrar çembere döndü. Sürprizci adam. <laughs> Sürpriz mi yaptın sen bize? 50-28. Arhan. Arhan geldi. Arhan faul düdüğü var. Bu kez Ares faulü Arhan'a. Arhan iki atış kullanacak faul çizgisinden. Halil Ege geldi oyuna. Can Gökçe dinlenmeye gidiyor. Petna'da 7 dakika 36 saniyemiz kaldı artık maçta. Arhan ilk atış yaptı basketi. 50-29. Arhan ikinci atış olmadı. Mete aldı reboundu. Mete. Mete geldi. Koray. Arhan yukarıda. Koray Halil Ege'ye bırakmak istedi. Halil Ege. Halil Ege step kararı var Halil Ege için. Kıvanç geliyor. Arhan Petna'da dinlenmeye giden oyuncu. Can Oktay başlattı oyunu. Ares. Ares Tokgöz. Ares pası yüksek. Mehmet Asaf. Onun pası da yüksek. İzdoruk. Onun yüksek pası geçmedi Halil Ege'den. Top Halil Ege bloğundan oyun dışında. Ted başlayacak tekrar. Ares'le oyuna. Ares Tokgöz. Ares bıraktı Can Oktay. Can Oktay yükseltti Emre. Emre geldi içeri. Emre turnikesi olmadı. Kıvanç aldı reboundu Mete. Petna hızlı hücumu Mete ile. Mete geldi. 2-2 yakaladı savunmayı. Can Oktay, Ares özür diliyorum attırmadı. Ares. Koray baskısı ve faulü var diyor karşılaşmanın hakemi. İkinci takım faulü oldu Petna'nın. 2-1 fauller. 6.48 kalan süre. Maçta artık Mehmet Asaf geldi. Geri pas kararı var. Bastı hocam kendi yer alanına çocuk. Oradan ilişkisi kopmuştu. Halil Ege. Emir. Emir bıraktı. Koray. Koray şut olmadı Can Oktay. Can Oktay top dizlerinden dışında. Can Oktay'ın dışlarından, dizlerinden, dışları ne ya? Dizlerinden dışarıda. Başlattı oyunu yeniden Petna. Emir. Emir içeride olmadı. Emre. Ares. Ares Tokgöz'de geldi. Tet Ares.
Emre. Emre dondu. Mehmet Asaf. Can Oktay. Ares. Ares geldi. Ares kendi topuğuna sıktı Ares. Emre. Emre yükseltti. Mehmet Asaf. Tekrar Ares. Gönderdi üçlüyü. Ares olmadı top oyun dışında Emre'den. Ted'de oyuncu değişikliği var. Ali Tahir geliyor oyuna. İzdoruk oyun kenarında dinlenmeye gitti yine Ted'de. Bir oyuncu daha var. Geliyor. Kerem Doğu. Emre değişikliği var Kerem Doğu. Lige başlattı oyunu. Mete. Mete geldi. Mete dondu. Koray. 3 sayılık Koray'dan olmadı yine Ares. Ares de yoruldu. Aslında onun dinlenmesi lazım. Ares turnikesi olmadı. Yoruldu artık Emir. Emir geldi. Şimdi maçı kesip onu gösteremiyorum yorulduğunu göstermek için. Emir atışı olmadı. Can Oktay aldı reboundu. Can Oktay pası Mehmet Asaf. Hücum alanına Ali Tahir. Ali Tahir'e baskı var top oyun dışında. Savunmadan çıktı kararı var. Ali Tahir başlatacak oyunu. Ares almadı topu. Kerem hareketli. Kerem Doğu. Dön geriye. Mehmet Asaf. Ali Tahir. Tekrar Mehmet Asaf. Döndü Can Oktay. Can Oktay gitti. Kerem. Kerem Doğu yüklendi. Ares. Ares geldi. Ares bıraktı. Can Oktay. Can Oktay içeride. Olmadı. Tekrar aldı reboundu Can Oktay. 3 kişi var baskıda. Can Oktay yükseltti. Ares. Ares tok göz üçlüğü var yine. Olmadı. Kıvanç almıştı ama ondan topu çalan Ares tekrar yaptı basketi. 52-29. Son 4 dakika 50 saniye artık mücadelede kalan süre Mete ile geliyor Petna. Mete bıraktı. Emir. Emir dondu. Şut. Koray olmadı. Mehmet Asaf. Pas araya giren Koray. Emir, özür diliyorum. Top Emir'den oyun dışında. Ho Koca Çınar'ım. Sen burada mıydın ya? Koca Çınar'ım kenarda. Hallege oyunda. Oyun kenarında, özür diliyorum. Mehmet Asaf geldi hücum alanına. Emir var karşısında. Can Oktay bıraktı Mehmet Asaf. İki kişinin topu kazandı Mete. Mete yerde. Mehmet Asaf paylaşılamayan top kararı gelecek. Hücum sırası Petna'nın.
4 dakika 16 saniye artık kalan süre. Fark 23 sayı. Ted üstünlüğü var Mete. Mete geldi, bıraktı bası. Emir üçlüğü var. Olmadı. Ali Tahir bıraktı. Can Oktay, Ares. Ares Tokgöz. Ares. Koca Çınar'ın karşısında. Ha, Ares gitti içeri. Koray faali var. İki atış kullanacak faul çizgisinden Ares'le. Ted. Stefan oyuna geliyor. Koray oyun kenarında. Çınar'a gelmiş faul bu arada. Ares. İlk atış başarılı. İkinci atış başarılı. 54-29 Sarp oyunda Can Oktay dinlenmeye gitti. Tekrar oyunu başlatacak Petna. Emir başlattı. Mete. Mete geldi. Mete dondu pası. Stefan. Stefan pası Çınar'a. Top oyun dışında. Arhan oyuna geliyor. Deniz oyuna geliyor. Emir ve Mete oyun kenarında Petna'da. Ares başlattı oyunu. Mehmet Asaf. Mehmet Asaf döndü. Kerem. Sarp. Ali Tahir. Oynamadı ayağa ya. Oynamadı ayakları. Öne doğru eğildi ama ayaklar oynamadı. Aslan. Aslan yelelim. Çınar'ım, koca Çınar'ım başlattı oyunu. Kıvanç döndü. Arhan. Arhan geldi. Arhan savunma attırmadı Ares. Solunda Ali Tahir gitti. Ali Tahir Stefan var karşısında döndü geriye. Sarp. Sarp yükseltti. Kerem Doğu üçlü. Kerem Doğu yaptı. Aferin Kerem. Devam Kerem. 57-29. Son 3 dakika içindeyiz. Arhan'la geldi Petna. Arhan. Koca Çınar'ım. İndirdi pasını. İçeriği zorladı. Blok geldi Deniz'e. Savunma. Tekrar Arhan. Arhan şutu. Aşmadı çemberi Deniz. Döndü yukarı. Koca Çınar'ım olmadı. Top en son Deniz'e temas edip oyun dışında.
Mert Ali geldi oyuna. Stefan oyun kenarında. Renktaşım Mert Ali oyunda. <laughs> Mehmet Asaf. Aynı renkteyiz adamla. Mehmet Asaf dribbling show yaptı. Sarp'a bıraktı. Sarp tekrar Mehmet Asaf. Nefis paslaşmalar. Sarp yaptı basketi. Mehmet Asaf show var. Asist harika. 59-29. Arhan. Arhan geldi. Deniz. Deniz şutu var. Petna'da olmadı Mehmet Asaf. Böyle bir tereddüt etti. Sanki başkası alacakmış gibi topu. Baktı kimse yok. Sarp. Mehmet Asaf tipledi ama Kıvanç. Kıvanç Ares girdi araya. Ares Tokyos. Olmadı. Koca Çınar'ım aldı reboundu. Topa dokundu. Deniz'den kazandı Mehmet Asaf. Yaptı basketi. Deniz başlattı oyunu. Arhan 61-29. Arhan geldi. Arhan bıraktı. Kıvanç. Arhan. Arhan şutu var. Olmadı. Deniz geldi. Kazandı topu ama faul düdüğü var. Ali Tahir faulü. İkinci takım faulü oldu daha. Terin. Emre tekrar oyunda. Ares artık gitti. Çok şükür adam canı çıktı ya. Başlattı Koca Çınar'ım. Deniz. Deniz. Arhan hareketli. O Mert Ali ile oynadı. Mert Ali. Mert Ali yaptı. 32. sayı. O üçlük mü acaba? Üçlük gördüm ama. Üçlük üçlük. 61-32 skor. Sarp. Sarp geldi içeriye. Faul düdüğü var. Deniz yapmış faulü. Dördüncü takım faulü oldu. Son dakika artık. Maçta Ted başlayacak oyuna yeniden. Emre başlatacak oyunu. Emre. Emre pası içeriye. Ali Tahir yaptı basketi. 63-32. Arhan. Arhan geldi. Arhan döndü. Kıvanç. Deniz. Deniz içeride. Döndü Koca Çınar'ıma. Koca Çınar'ım olmadı. Sarp. Emre. Emre pası Kerem Doğu. Önü boş gördü. Geldi turnikeyi yaptı. Üst üste 5 sayı Kerem'den. Kerem Doğu 65-32. Arhan.
Şöyle bir baktı hocasına. Bırakacağım mı diye. Arhan içeride. Faul düdüğü var. Atış olmadı Arhan. İki serbest atış kullanacak faul çizgisinden. Emre faulü var. 23 saniye artık kalan süre. Maç sona erdi. Ufak ufak toparlanalım. Arhan. İlk atış başarılı. Pılıyı pırtıyı toplayalım. Çok uzun kaldık zaten. Üçüncü periyottaki gereksiz gerginlikten dolayı oyun durması çok uzattı maçı. Arhan ikinciyi yaptı. 65-34. Emre maçı bırakacak Emre. TED üstünlüğü var maç sonunda 65-34 ile. Tebrikler iki takım gençlerine. Beyler. Mateo çabuk dön artık ya. Oo kanka.